Bu da benim yeni tarzım olabilir. Ay, çok kötü. Düzgün bir şekilde çiğne işte. Neyse. Evet arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, tabii yanımda Hasan yok. Sizlerle beraber kombini yapıyoruz. Oy oy oy. <laughs> Düşürdüm. Saçımı yapmam herhalde ama bir topuzu hak eder. Şöyle bir topuz yapabilirsem yapabilirdim. <coughs> Neyse. Şimdi küstüm şöyle. Geldiniz mi? <laughs> Neyse. Bir de belki Hasan belki artık videoya katılmayabilir. <coughs> Neyse. Sizleri çok tutmadan hemen kombinimi yapmaya başlayayım. 1, 2, 3, 4, 5 ve hazırım. Bakın şöyle. Aslında böyle bir tane böyle şuralarım hepsi açıkta izin vermeden giyemiyorum. Eğer tabii kombinimi beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bye bye. <laughs> Neyse, bir şey demeyeceğim. Oy, kapatamadım.